Hadis-i şerifte geçiyor bu, İblisin sözü. Ehlektün nâse bizzünûbi. İnsanları günahlarla batırdım diyor. Ocaklarını batırdım. Ocaklarını yaktı zaten adam. Öldü mü cehenneme gidecek. Her tarafı günah. Fakat ve ehlekûnî bilâ ilâhe illallah vel istiğfar. Onlar da beni helak ettiler. Neyle helak ettiler? Ya günahları yapıyor, yapıyor, yapıyor. Bir kelime-i tevhid okuyor. Buyurun. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem. Şimdi bu kelime-i tevhid bir tane okusa ihlas ile la'yı çekecek. La'yı uzatması lazım. La ağzını açacaksın böyle. L gibi yapma. Böyle L yaparsan elbette manası olur. La yok demek. La L gibi yapma sakın. Biraz bizim Karadeniz'den bazıları le ilahe derler. Tövbe estağfurullah. De berbat bir şey. Le ilahe olur mu ya? Ağzına şöyle bir şey koy mübarek adam. La alış biraz. Meddeha. La'yı da uzatacak diyor. Onu biraz çekersen çok iyi olur. İman selameti bakımından, kalbin masivadan, Allah'tan gayri dertlerden, inanç, batıl inançlardan arınması bakımından. Tabi usulüyle, seyri sülük usulü tarikat derslerinde olursa daha farklı. Rabıta üzere olursa daha farklı. Tesirin artması bakımından. La ilahe illallah. İllallah. İllallah demeyin. İllallah. O da bir elif. Meddi tabi bir elif. Allah. Lafz-ı celal bir elif çekiliyor. İllallah olursa yarıma daha altına düşer. O da Allah'ımızın ismini yanlış okumak. Ne gibi? Ahmet Efendi, Ahme Efendi demek gibi. Ayıp bir şey. La uzatın. La ilahe illallah. O bir elif en az orada da çekersiniz. Bunu böyle okusa ben kâle la ilahe illallah ve medda hedemetle ve arba'ate alâfin minel kebairi. Cami-ı Sağir hadislerindendir. 4000 büyük günahını bir tanesi kırar geçirirdi. 4000 büyük günahın. İşte onu öyle okumak, o ihlas. Şimdi iblis ne diyor? İnsanları günahlarla batırdım. Onlar da beni la ilahe illallah diyerek, bir de istiğfar çekerek batırdılar diyor. Akşama kadar adama günah işletiyorum. Oh, tulum çıkarırız bu seçimde. Doldurduk diyorum. Bu adamı cehenneme yuvarladık diyorum. Adam ikindiden sonra geliyor akşama yakın. Akşamdan evvel camiye oturuyor, abdestini tazeliyor, oturuyor. Tesbih alıyor eline. Sübhanallah bihamdi, Sübhanallah bihamdi. 100 kere bunu okusa, Estağfirullah en az 70 kere. Yani hakikaten af istiyor Allah'tan. Bir de bakıyorum diyor, bütün gün yaptırdıklarımı sildirmiş.